Diyarbakır Hasreti. Ne Diyarbakır anladı beni, ne de sen. Oysa ne çok sevdim ikinizi de bir bilsen. Sevince ölesiye sevilir kalınırdı. Gidince kırılmış bir dal gibi gidilirdi. Sonra şehirler uyur, kalbim örselenirdi. Ne Diyarbakır anladı beni, ne de sen. Oysa ne çok sevdim ikinizi de bir bilsen. Ne anılar anladı beni yar, ne de sen. Oysa ne çok sevdim ikinizi de bir bilsen. Gidince upuzun kırılmış dallar gibi, üşürdü ömrümüz saçakta kuşlar gibi. Kederden geberten hasret ezberlenirdi. Ne anılar anladı beni yar, ne de sen. Oysa ne çok sevdim ikinizi de bir bilsen. Geliyorum köpekler gibi acı çekerek. Geliyorum hasretinin gözlerinden öperek.